Sevgili gençler merhaba. Sorumuz yatay düzlem üzerinde bulunan şekildeki kolonya şişesinin düzleme uyguladığı basınç P'dir diyor. Buna göre işlemlerinden hangilerinin sonucunda P'nin büyüklüğü artar şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar katıların basıncı nasıl bulunuyor? Olaya böyle başlayalım. Katıların basıncı ağırlığı bölü yüzey alan şeklinde bulunmuş olacak. Ağırlıkla doğru orantılı, yüzey alanla ters orantılıdır. O halde yapılan işlemlere bakacağız. Birincisi şişeye bir miktar daha kolonya ilave etmek. Şimdi şişeye kolonya ilave ettiğimizde bakın ağırlıkta bir artış gerçekleşiyor. Yüzey alan değişmiyor. Yüzey alan değişmezken ağırlık artarsa basıncımız artacak. Birincisi basıncı artırır. 2. Şişeyi ters çevirerek kapağı üzerine yatay düzleme koymak. Şimdi yine basıncımızı yazalım. Ağırlığı bölü yüzey alan dediğimizde yapılan işlem şişeyi ters çeviriyoruz. Ağırlığında bir değişme oluyor mu? Hayır. Yüzey alan ne yapıyor? Bakın taban alana baktığımızda buradaki taban alanın yüzeyle temas halindeki olan temas halindeki alana baktığımızda haliyle kapağın alanından daha büyük bir yapıya sahip olmuş oluyor. Genelde şişeler böyle. O zaman ne oluyor? Yüzey alanda bir azalma gerçekleşecek. Yüzey alan azalırsa basınç ne yapar? Artar. Burada da bir yine basınç artışı gerçekleşti. 3. Şişeyi yer çekilmesinin daha büyük olduğu bir yerde yatay düzlem üzerine koymak. Şimdi yer çekimi ivmesi ağırlığı arkadaşlar artırıyor. G neydi? Ağırlık M çarpı G ile bulunuyordu. O halde basıncı hatırlayalım. Ağırlık bölü yüzey alan demiştik. O halde ağırlıkta bir artış gerçekleşiyor. Yüzey alanda herhangi bir değişme yokken ağırlığımız artarsa basıncımız artmış olacak. Bu da basıncı artıran bir etkidir. Hepsi basıncı artırır. Cevabımız E seçeneği doğrudur. Yatay düzlem üzerine konulan bir cismin düzleme uyguladığı basınçla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Yatay bir düzlem cismi koyuyoruz. 1. SI birim sistemindeki birimi Newton bölü metrekaredir. Bakın basıncımız katılarda ağırlık bölü yüzey alan şeklinde bulunduğu için ağırlığın birimi Newton, yüzey alanda SI birim sisteminde metrekare olarak alınacağından dolayı Newton bölü metrekare burada bizim basıncımızın birimidir. Bu Newton bölü metrekare de Pascal'a eşit olmuş oluyor. Bir doğru. 2. Birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvete eşittir. Arkadaşlar birim yüzeye uygulanan dik kuvvet etkisine basınç diyoruz. O halde bu ifademiz de doğru. Yerçekim ivmesine bağlı değildir. Arkadaşlar yerçekim ivmesine bağlı. Neden? Çünkü katıların basıncında ağırlık bölü yüzey alan dediğimizde yerçekim ivmesi ağırlığı etkileyen bir faktör olduğu için haliyle arkadaşlar yerçekim ivmesi arttığında bakın basınç artmış oluyor. O halde yerçekim ivmesine bağlı değildir ifadesi yanlış. Cevap 1 ve 2 doğru. Yani B seçeneğimiz doğru cevap olur.
Ağırlıkları eşit olan KLM cisimleri taban alanları sırasıyla SS 3S'tir. KLM cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar PKPL, PM, basınç kuvvetleri FK, FL, FM'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bir kere ağırlıkları eşit olduğu bilgisini vermiş. Hemen ağırlık bilgisini şekil üzerine atmaya çalışalım. Basınca baktığımızda katılarda basınç ağırlık bölü yüzey alan şeklinde bulunuyordu. O halde G bölü S, G bölü S, G bölü 3S şeklinde olduğu için K'nın basıncının L'ninkisine eşit olduğunu, M'ninkisinin ise bunlardan daha küçük olduğunu gözlemliyoruz. Basınç kuvveti ise katı cisimlerde yatay zemin üzerine koyduğumuzda direkt ağırlıklarına eşit oluyordu. Yüzey alana bağlı değildi. O halde hepsinin ağırlığı aynı olduğu için basınç kuvvetleri de birbirlerine eşit olması lazım. FK eşittir FL eşittir FM şeklinde bir bilgiye ulaşmış olduk. O halde K M'den büyüktür demiş, yanlış. Basınç kuvvetleri eşit. K LM'ye eşit demiş, doğru. K'nın basıncı L'nin basıncına eşit demiş, o da doğru. Ağırlıkları ve yüzey alanları aynı olduğu için 2 ve 3 doğru, cevap E seçeneği olmalı. Sorumuz aynı maddeden yapılmış, içlerinde boşluk bulunmayan kesik koni şeklindeki K, silindir şeklindeki L ve M cisimlerinin taban alanları sırasıyla SS 2S'tir. K, L, M cisimleri yere uyguladıkları basınçlar PK, PL, PM, basınç kuvvetleri de FK, FL, FM'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir kere aynı maddeden yapıldığı için ağırlıklar hakkında ilişki kurmaya çalıştığımızda, çünkü basıncı bulurken ağırlık bölü yüzey alan bilgisini kullanmış olacağız. O halde arkadaşlar L'nin ağırlığına G dediğimizde bakın yüzey alan iki katına çıktığı için haliyle düzgün bir şekle sahip olduğundan dolayı bunun ağırlığına da 2G diyeceğiz. Peki K'ya baktığımızda üst yüzey alanını bilmediğimizden dolayı bunun ağırlığının G'den büyük olduğunu ama ne kadar büyük olduğunu bilemeyiz. G'den sadece büyüktür deriz. Peki gelelim basınçlar arasındaki ilişkiye. Şimdi K basıncı L'nin basıncına eşit demiş. Arkadaşlar ağırlık bölü yüzey alanı olduğu için yüzey alanları aynı olduğundan dolayı K'nın ağırlığı daha büyük olduğu için K'nın basıncının L'nin basıncından daha büyük olduğu bilgisine ulaşabiliriz. L ve M'ye baktığımızda L ile M'nin yüzey alanlarıyla ağırlıkları aynı orana veriyor bize. G bölü S, 2G bölü 2S olduğu için L'nin basıncı ile M'nin basıncının da birbirlerine eşit olduğu bilgisine ulaşmış olduk. Şimdi gelelim basınç kuvvetlerine. Basınç kuvvetleri cisimlerin ağırlıklarına eşit olmuş oluyor. O halde baktığımızda M'nin ağırlığı L'den daha büyük olduğu için M'nin basınç kuvvetinin L'nin basınç kuvvetinden daha büyük olduğunu söyleriz. Bunun ağırlığı hakkında net bir bilgi bilmediğimizden dolayı sadece L'nin basınç kuvvetinden daha büyüktür diyebiliriz. Yani K'nın basınç kuvveti L'nin basınç kuvvetinden büyük ama K ile M hakkında kesin yorum yapamayız. K'nın basınç kuvveti ile M'nin basınç kuvvetini kıyaslayamayız. Şimdi yorumlara başlayalım.
K'nın basıncı L'nin x'ine eşit demiş. Yanlış. K'nın basıncının L'den daha büyük olduğu bilgisine ulaştık. L'nin basıncı M'nin x'ine eşit. L ile M'nin basınçlarının eşit olduğunu söylemiştik. Yine M'nin basınç kuvvetinin L'den daha büyük olduğunu, M'nin basınç kuvvetinin de bakın L'den daha büyük olduğu bilgisine ulaşmıştık zaten. Neden? Çünkü M'nin ağırlığı daha büyük ve yatay zeminde katı cisimler için basınç kuvvetleri ağırlıklarına eşit oluyordu. O halde M'nin ağırlığı L'den büyük olduğu için basınç kuvveti de büyüktür bilgisi doğru. Bundan dolayı cevap D seçeneği olmalı. Kar yağışı nedeniyle yolu kapanan yerleşim yerlerindeki hastalara ulaşmak için paletli kar ambulansları kullanılır. Buna göre durumlarından hangileri paletli kar ambulansı kullanmasını gerektiren ilkeyle açıklanabilir şeklinde sorulmuş. Normal araçlarla gidildiğinde arkadaşlar haliyle yüzey alanları az olduğundan dolayı kara batma miktarları daha fazla olmuş oluyor ve ilerlemesi zorlanıyor. Ondan dolayı paletli araçlar kullandığımızda yüzey alanı genişletmiş oluyoruz ve bu sayede basıncı azaltmış oluyoruz. Ve basınç azalınca da karda ilerlemek biraz daha kolay olmuş oluyor. Yani ağırlığa dokunmadan yüzey alanda bir artış gerçekleştirirken basınçta bir azalma sağlanmış burada. Bakın aynı ilkeyle açıklanabilir diyor. Yani yüzey alanı artırarak basıncı azaltmaya çalışacağız. 1. Ağırlıkları eşit büyüklükte olan ördek ve tavuktan ördeğin bataklıkta daha kolay hareket etmesi. Ördeğin parmakları arası perdeli olduğundan dolayı yüzey alanı tavuğa göre daha fazla olmuş oluyor ve bundan dolayı da tavuk daha fazla batar, ördek daha az batar. Yani bataklıkta ördeğin daha kolay hareket etmesi bundan kaynaklanır. Doğru. Aynı ilkeyle açıklanabilir. Veya arkadaşlar düşünün şimdi normalde diyelim bir ev yapımı sırasında paletli araçlar kullanılmış oluyor ve bu paletli araçların yüzey alanları büyük olduğundan dolayı çamura batma miktarı azalmış oluyor ve ilerlemesi daha kolay olmuş oluyor. Benzer bir mantık. Ağzı körelen bıçağın kesmemesi. Arkadaşlar ağzı bıçağı köreldiğinde yüzey alan artıyor. Yüzey alan arttığından dolayı basıncı azalıyor ve daha sivri yaptığınızda yüzey alanı azalttığınızda basıncı artarak kesilmesi kolaylaşmış oluyor. Bakın burada ne olmuş? Yüzey alan artmış köreldiği için ve bundan dolayı kesme işlemi zor gerçekleşiyor. Yani batma, ilerlemesi bıçağın ekmek içerisinde zorlaşıyor. Onun için arkadaşlar bu da aynı ilkeyle açıklanabilir. Buz tutmuş göl yüzeyinde sürünerek ilerlemenin ayakta yürümeye göre daha güvenli olması. Şimdi düşünün, ayaktayken taban yüzey alanlarınızı kullanmış oluyorsunuz ve yüzey alanımız küçük. Ama sürünerek ilerlediğimizde gövdemizi kullanmış oluyoruz. Yüzey alanı artırmış oluyoruz ki ayılar da arkadaşlar buzullardaki ayılarda, kutup ayıları da yine yüzeyde ilerlerken, kar yüzeyinde ilerlerken buzun üzerinde yüzey alanlarını artırarak ilerlemiş oluyorlar ve bu sayede batmamış veya o buzun üzerinde rahat bir şekilde hareket etmiş oluyorlar. Bunun sebebi de yüzey alanı artırarak basıncın azaltılmasıdır. Yani aynı ilkeyle alakalıdır. Onun için buradakilerin hepsi aynı ilkeyle alakalı olduğu için cevap E seçeneği doğrudur.
Yatay düzlem üzerinde bulunan ve kenar uzunlukları 4A, 3A, 2A olan dikdörtgenler prizması şeklindeki türdeş cisim farklı yüzeyleri üzerine bırakılıp yere uyguladığı basıncın büyüklüğü hesaplanıyor. Cismin yatay düzleme uyguladığı en küçük basınç P olduğuna göre en büyük basınç kaç P'dir şeklinde sorulmuş. Katı cisimlerde basınç ağırlık bölü yüzey alan şeklinde bulunuyordu. O halde ağırlığımız sabitken yüzey alana baktığımızda bakın basıncın en küçük olabilmesi için yüzey alanının en büyük olması gerekiyor. O zaman bakın yüzey alanları değerlendirdiğimizde A yüzeyi, bu yüzeye B yüzeyi, bu yüzeye de C yüzeyi dediğimizde A yüzeyinin yüzey alanı 6A kare şeklinde oluyor. Yine B yüzeyine baktığımızda arkadaşlar bakın burası 2A, yani burası 2A. Yine burası da 4A uzunluğunda olduğu için 8A kare kadar bir değere sahip olmuş olacak. Yine C yüzeyi, yani bize bakan ön yüzeyi üzerine bıraktığımızda 4A çarpı 3A'dan 12A kare şeklinde bir yüzey alana sahip olmuş olacak. Peki o zaman basıncın en küçük değeri yüzey alanının en büyük değeriyle gerçekleşiyor. Yani P dediğimiz basınç aslında bize verilen G bölü 12 A karelik bir alan değerini kullanmış olduk. Peki en büyük basıncı bizden istiyor P cinsinden. O halde yüzey alanı en küçük olan 6 A karelik bir yüzey alanı kullanmamız gerekecek. Bu basınca P üssü dersem G bölü 6 A kare dediğimizde bakın yukarıdakinin ne olmuş oldu arkadaşlar? İki katına eşdeğer bir basınca ulaşmış olduk. Yani 2P şiddetinde bir basınçla karşılaşırız. En büyük basınç değerimiz de 2P. Yani cevap B seçeneği doğrudur. Bir kurşun kalem şekildeki gibi baş parmak ve işaret parmağı arasına alındıktan sonra sıkıştırılıp dengeleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş ve kalemin ağırlığının önemsiz olduğu belirtilmiş. Katılar kendilerine uygulanan kuvveti aynen ilettikleri halde basıncı aynen iletmeyebilirler. Yüzey alan değişirse basınç değişerek aktarılmış olur. Bakın burada kuvvet aynen aktarılıyor. Diyelim L noktasına bir kuvvet uyguladığınızda bu kuvveti arkadaşlar F diyelim. Bu kuvvet K noktasına aynı şiddette aktarılmış olacak yüzey alana bakmaksızın. Ama basınç yüzey alan azaldığı için K noktasına daha fazla değere sahip olacak. Bakın uç noktasındaki yüzey alanı S dersem buranın yüzey alanı bundan daha büyük olduğu için 2S dediğimizde K noktasına uygulanan basınca PK dersem veya 2P diyelim arkadaşlar. L noktasındaki basınç da P olmuş oldu. Yani o zaman şöyle bir durumla karşılaşmış olduk. K noktasına uygulanan kuvvetle L noktasına uygulanan kuvvet eşit büyüklükte ve gelelim basınca baktığımızda K'daki basıncın da L'deki basınçtan daha büyük olduğu bilgisiyle karşılaşıyoruz. Çünkü yüzey alan küçüldükçe basınç daha büyük değere sahip olmuş oldu.
Kalemin K ucunun baş parmağa uyguladığı kuvvet L ucunun işaret parmağına uyguladığı kuvvet eşit büyüklüktedir şeklinde. Evet, kuvvet aynen aktarılıyor demiştik. Bir doğru. 2. Kalemin L ucunun işaret parmağına uyguladığı kuvvetin büyüklüğü K ucunun baş parmağa uyguladığı kuvvetin büyüklüğünden fazladır. Hayır, bu kuvvetler eşit büyüklükte ve zıt yönlüydü. 3. Kalemin L ucunun işaret parmağına uyguladığı basınç K ucunun baş parmağa uyguladığı basınçtan küçüktür demiş. Bakın L ucunun basıncının K ucuna uygulanan basınçtan daha küçük olduğunu burada belirtmiştik. Yani 3 de doğru. O halde 1 ve 3 doğru olduğu için cevap D seçeneği doğrudur. Yatay düzlem üzerinde bulunan şekildeki boş K kabı sabit sıcaklıkta su akıtan sabit debili musluk açılarak dolduruluyor. Buna göre K kabı dolana kadar geçen süreçte kabın yere uyguladığı basıncın zamanla değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar basıncın zamanla değişiminden bahsediliyor ama buradaki basınç hangi basınç? Bakın kabın yere uyguladığı basınçtan bahsediliyor. Yani katı basıncından bahsediliyor. Burada bakın kap içerisinde sıvının yapmış olduğu basınç da sorulabilirdi ama kabın yere yaptığı basınç sorulduğu için bakın katı basıncını burada bizden istiyor. O halde bir kere basıncın zamanla değişim grafiğini çizerken hangi basınç olduğuna karar verdik. Katı basıncının zamanla değişim grafiğini, yani kabın yere yaptığı basıncın zamanla değişimini çizeceğiz. Peki katı basıncı nasıl bulunuyordu? Ağırlık bölü yüzey alan şeklinde bulunacak. Şu an su koymadan önce kabın bir ağırlığı var ve yere yapmış olduğu bir basınç var yüzey alanından dolayı. Diyelim ağırlığı G olsun, yüzey alanı da S dediğimizde G bölü S'lik bir basıncımız var. Yani belli bir basınç değerinden başlamamız gerekiyor. P0 diyelim biz buna. Sıfırdan başlamıyoruz, yani belli bir sayısal değerden başlıyoruz. Peki nasıl su ilave ediyoruz? Sabit debili musluk açılarak dolduruluyormuş. Yani eşit zaman aralıklarında eşit miktarda su ilave ediyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Ağırlık düzgün olarak artıyor. Bakın bu düzgün olarak arttığı için yüzey alan sabit zaten değişmiyor. Demek ki basınç da düzgün olarak artmış olacak. Yani doğrusal bir artış gerçekleşmiş olacak. O halde arkadaşlar zamanla şöyle zaman ekseni de yazalım. T kadar bir süre geçmiş olsun. Son basıncına da P son diyelim. İlk basıncımız bakın P0'dan başlayıp P son'a kadar T süresi içerisinde, yani dolana kadar geçen süre içerisinde düzgün olarak artar şeklinde grafiklerden burada B seçeneğinde böyle bir grafiği görmüş olduk. Cevabımız B seçeneği doğrudur. Aynı türdeş maddeden yapılmış, içlerinde boşluk bulunmayan dikdörtgenler prizması şeklindeki K ve L cisimleri yatay düzlem üzerinde bulunmaktadır. K ve L cisimlerine ait niceliklerden sadece yükseklikler arasındaki ilişki biliniyor. Bu ilişki de arkadaşlar büyük küçük eşit şeklinde olabilir. Yani 3 farklı durumda gerçekleşebilir.
Buna göre K ve L cisimlerine ait niceliklerinden hangileri arasındaki büyüklük ilişkisi bilinebilir şeklinde sorulmuş. 1. Yere uygulanan basınç. Şimdi katı cisimlerin yere uyguladıkları basınç ağırlığı bölü yüzey alan bilgisinden yararlanıp bulunuyordu. Yani G bölü S bilgisine ihtiyacımız var. Peki bize ne verilmiş arkadaşlar? Bize iki tane cismin olduğu ve yükseklikler arasındaki ilişkinin bilindiği söylenmiş. Mesela K ve L cisimlerimizden K'nın yüksekliğinin L'nin yüksekliğinden daha büyük olduğunu bilelim. Diyelim bu yükseklik bilgisi verilmiş olsun. Mesela bu K cismimiz, bu da L cismimiz olsun arkadaşlar. Buraya 2H diyorum, buraya da H diyelim. Peki basıncı ağırlığı bölü yüzey alan bilgisinden yararlanıp bulduğumuz için tamam yüksekliği K'nın L'den büyük ama yüzey alanlar hakkında bilgi verilmiş mi arkadaşlar? Verilmemiş. O zaman ağırlığını bilmiyoruz, yüzey alanını bilmiyoruz. Peki nereden yararlanıp bulacağız bunu? Bakın katıların basıncını sıvıların basıncından yararlanarak bulabilirsiniz. Nasıl yani? Düzgün bir kesite sahipse, bakın genişlemiyorsa veya daralmıyorsa, bu şartımız önemli. Bunu bilmeniz lazım. Yani eğer düzgün bir şekle sahipse, kesiti değişmeyecek şekilde bir yapısı varsa bunu uygulayabilirsiniz. Diğer türlü yukarı doğru genişleyen ve daralan bir yapıya sahipse söylediğimiz bilgiyi kullanamazsınız. Bakın şöyle diyelim K cisminin yere uyguladığı basıncı bulunurken ağırlığı bölü yüzey alan bilgisinden yararlanacağız. Bakın buradan sıvıların basıncına geçiş yapmış olacağız. Ağırlık mg'ydi. Yüzey alan G'ye böldük. Peki M neydi? Cismin kütlesi devesine eşit. Yani D çarpı V çarpı G bölü S şeklinde yazılabilir. V'de hacimdi. Taban alan çarpı yükseklik yardımıyla bulunuyordu. O zaman D çarpı V yerine taban alana S, yüksekliğe H dediğimizde yer çekilmesiyle çarptığımızda bakın S'ler gidiyor ve karşımıza H, D, G bilgisi çıkmış oluyor. Biz buna katıların basıncını sıvıların basıncından yararlanıp bulma diyoruz. O zaman arkadaşlar demek ki aynı maddeden yapılmış. Yer çekimleri aynı. O zaman yüksekliği büyük olanın basıncı büyüktür diyebiliriz. Yani burada ağırlık bilgisi ve yüzey alan bilgisini bilmeden de yüksekliklerini bilmemiz yeterli. Yani K'nın basıncının L'den büyük olduğunu buradan söyleyebiliriz. Veya başka bir ifadeyle şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Kesiti değişmeyen, yani dikdörtgenler prizması şeklinde bir yapısı var ya. Diyelim basıncın genel bilgisi neydi? Birim yüzeye uygulanan dik kuvvet etkisiydi. O zaman burada 1 santimetre karelik yüzeyi düşünelim. O zaman düzgün bir kesit olduğu için 1 santimetre karenin üzerinde 2H tane molekülün ağırlığından dolayı yapmış olduğu bir etki var. 2H tane basınç var diyelim. L'de bu daha az miktarda, çünkü H yüksekliğindeki molekülün ağırlığından dolayı yapmış olduğu bir basınç olacak. 1 santimetre karelik yüzey. O zaman K'nın basıncının L'nin basıncından yine buradan daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani yere uyguladıkları basınçları kıyaslayabiliriz.
2. Yere uygulanan basınç kuvveti. Yere uygulanan basınç kuvveti ağırlıklarına eşit arkadaşlar. Yüzey alanlarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O halde ağırlık mg'dir. M de arkadaşlar devedir. O halde burada DVG şeklinde yazdığımızda tamam, yoğunluklarını biliyoruz ama hacimlerini bilmediğimiz için yerçekim ivmeleri zaten ortak. Burada basınç kuvvetleri hakkında bir ilişki kuramayız. Onun için buna ulaşamayız. Ağırlığa karşı dayanıklılıkları. Ağırlığa karşı dayanıklılıkları katı cisimlerde 1 bölü yükseklik şeklinde olmuş oluyordu. Aynı maddeden yapılmış zaten. Bakın bu cismimizin dikdörtgenler prizması şeklinde olduğunu düşündüğümüzde bakın A, B, C şeklinde yüksekliğe C dediğimizde dayanıklılık katı cisimlerde kesit alan bölü hacim yardımıyla bulunuyordu. O zaman kesit alanımız A çarpı B dediğimizde hacim de A çarpı B çarpı C dersek 1 bölü C, 1 bölü yükseklik bilgisiyle karşılaşıyoruz. O zaman K'nın yüksekliği fazla olduğu için L'den, K'nın dayanıklılığının L'den daha az olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bize yükseklik bilgisini vermişse biz bu şekilde bir bilgiye ulaşabildik mi? Evet. Demek ki ağırlığa karşı dayanıklılığı bilgisine ulaşılabilir. O halde 1 ve 3'e ulaşılabildiği için cevap E seçeneği doğrudur. Silindir şeklindeki türdeş cisim şekil 1'deki yatay düzlem üzerinde bulunmaktadır. K cismi düşey doğrultuda iki eş parçaya bölünüyor ve parçalardan biri yatay düzlemden alınıyor. Yatay düzlemde kalan parça şekil 2'deki gibi yatay doğrultuda iki eş parçaya bölünüyor ve üstteki parça alınıyor. Şekil 1, 2, 3'teki yatay düzlem üzerinde bulunan cisimlerin düzleme uyguladıkları basınç ve basınç kuvveti değerlerinin sırasıyla 1, 2, 3 olarak işaretlendiği grafik aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. İlk önce basınçtan başlayalım. Katılarda basınç ağırlığı bölü yüzey alan şeklinde bulunduğu için ağırlık bilgisini kullanalım. Başlangıçtaki cismin ağırlığına G diyeceğim. Yarısını kesip attığımız için G bölü 2. Bunun da yarısını kesip attığımız için G bölü 4 şiddetinde yazdım. Yüzey alanına S demek istiyorum. Buradaki yüzey alan yarıya böldüğümüz için S bölü 2. Burada yüzey alanımız S bölü 2 şeklinde kalmış. Şimdi gelelim basınçları yazalım. Birincisi için basınç G bölü S. İkincisi için ağırlık yarıya indi. G bölü 2 oldu. Yüzey alan da yarıya indi. S bölü 2 oldu. Üçüncü durumda G bölü 4 ağırlığımız, yüzey alanımız S bölü 2 olduğu için birincideki basınca P dersem ikincideki basınçta P, üçüncüdeki de basınç P bölü 2 olmuş oldu. Yani yarıya inecek üçüncüdeki basınç. 1 ve 2 eşit mi? 3'te yarıya inmiş mi? Hayır. 3'te 2 katına çıkmış bakın. 1 ve 2 eşit mi? 3'te yarıya inmiş mi? Olabilir. 1 ve 2 eşit mi? Hayır. 1 ve 2 eşit mi basınçları? Hayır. 1 ve 2 eşit mi? Evet. Peki basıncımız 3. durumda yarıya inmiş mi? Evet. Yani B ve E olabiliyor şu an. Şimdi gelelim basınç kuvvetlerine.
Basınç kuvvetleri katı cisimlerde cisimlerin ağırlıklarına eşit oluyordu. Yani birincideki basınç kuvvetine F dersem ikincide F bölü 2, üçüncüde F bölü 4 olmuş oluyor. Giderek arkadaşlar azalmış, yarıya inmiş, sonra çeyreğe inmiş. Hemen bakalım B ve E seçeneklerine. Yarıya inmiş mi basınç kuvvetimiz? 4F iken 2F olmuş, sonra F'e düşmüş mü? Düşmüş. Demek ki B seçeneği bakın bunu sağladı. E seçeneğini de kontrol edelim. Basınç kuvvetimiz 4F iken 2F olmuş ve son durumda da üçüncüde de bakın 2F olarak kalmış. Yani değişmemiş oluyor. Bu da buradan kaybetti. Cevabımız bundan dolayı B seçeneği doğrudur diyeceğiz.